Herkese hayırlı günler. Akkuş Kombi yine bir Bosch marka düz kombimizin başındayız. Yine beş seneden beri takıldı takılalı bakım yapılmamış. Böyle gösterelim. İçi bu şekilde. Gördüğünüz üzere. Fanımız berbat denecek kadar kötü. Yani at çöpe yenisini tak derecesine duruyor. Bakımlarımızı yapıp inşallah tekrar göstereceğiz. Evet, şu anda fanımızı temizliyoruz. Görüyorsunuz, bu İlhan Bey'in kombisi. Artık kurum bağlamış. Ben at diyor kombinin fanı. Yenisini tak diyor artık. Göster için. Tertemiz ilk günkü gibi. Lütfen her iki sene bir kombi bakımımızı bir tek yaptıralım. Akkuş YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Evet, şu anda kombimizi komple temizledik. Fanımızı gördüğünüz gibi tertemiz yaptık. Çalıştırıp test edeceğiz. Evet, kombimizin bakımını yaptık. Şu anda stabil durumda çalıştırdık. Kalorifer bölümünde. Şöyle. Alev boyutlaması falan gayet güzel. Lütfen her iki senede bir kombi bakımı yaptıralım. Akkuş Kombi YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım. İlhan Bey'in evi hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Osman Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık. Gelecek sene inşallah tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz inşallah.
İnşallah.
Herkese hayırlı günler. beş yüz otuz sekiz altı yüz elli iki kırk dört seksen Şahin Bey, Gaziantep.